Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Inter bir milyar euro rebuild yapıyoruz. Bakalım iyi transferler yapacağız. Şampiyonlar Ligi'ni kaç sezonda kazan- kazanacağız? Şimdi transferlere geçelim. Bu da Inzaghi benzemiş mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, ilk transferimiz Paulo Dybala. Hemen satın alma teklifi. Geçelim buraları. Şu anki değeri seksen altı istiyorsa bunlar doksan versek kabul ederler mi? Ula kazıklandık ya. Inzaghi'ye de hiç benzetememişim ha. Maaşı yüz elli beş. Evet arkadaşlar, bir diğer transferimiz Muhammed Salah. Lukaku'yu alacaktım ama izin vermiyor takımı. O yüzden bir sağ kanadımız olsun, böyle iyi bir adam. Şampiyonlar Ligi'ni aldıracak bir adam. Bu adam yüz yirmi dokuzsa bunu yüz otuza bırakmazlar. yüz kırk diyelim. yüz kırk yap. yüz yirmiyi kabul ederler ya. yüz elli yedi diyor. Ben yaşlıdır diye bırakırlar sandım da. yüz kırka verin ya. Oha ama ya. yüz kırk beş. Klopp garip bir adamsın. Ve Salah da Inter'de çok önemli. beş yıl. Tamam, üç yıl da olur. Tamamdır. Kabul et ve Salah. Bir diğer transferimiz kale olacak. Kalecimiz iyi ama yaşlı. Donnarumma'yı da aldık mı? Güzel bir üç transfer. Lukaku'yu alacaktım ben ya. İzin vermediler.
yüz seksen yedi mi? yüz altmış beş olur mu? yüz seksen bir istiyor ya. yüz yetmiş. Hadi dayıko ver yüz yetmişe. Tamam. Donnarumma da Inter'de. Milan'ın oyuncusuydu eskiden biliyorsunuz. Kabul et. Tamamdır. Bir diğer transfer Casey. Onu defansif orta sahaya düşündüm. Onu da alalım. kırk milyon euro versek kırk yedi istiyor. Tamam. Casey de Inter'de. Evet arkadaşlar, bir diğer orta saha transferimiz Federico Valverde, onu da alalım. Ve güçlü bir orta sahamız oldu. Hakan Çalhanoğlu yedek kalabilir ama. Bu adam kaç istiyorsa yetmiş, yetmişe verir herhalde. yetmiş istiyoruz ama sonraki satıştan pay dedi. Tamam abi. Valverde de Inter'de. Geç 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 geç, hızlı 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 hızlı. Yoksa yüz altmış sa yüz seksen verelim. Arkadaşlar sağ beke de Aşraf Hakimi düşündüm. Aslında Dumfries'e güvenecektim ama seksen bir o belki bir tık sıkıntı yaşayabilir. Bir adam alalım. Hem paramız da çok. Daha beş yüz milyon euromuz var. yetmiş üç istemiş bu. seksen versek yüz yirmi dokuz istedi ya. Şaka mısın ya?
yüz on milyon euro veririm. yüz on dokuz diyor. yüz on beş olur mu dayı? Pochettino verdi, Pochettino. Ve Hakimi de Inter'de. Hakimi doksan sekiz mi? yüz on versek kabul eder mi? Etti. Evet arkadaşlar, Lukaku'ya teklif göndereceğim. Bu sefer oluyor galiba. altmış dokuz buçuk. yetmiş versek verirler mi bize? Ya yüz on dokuz ne ya? doksan beş veriyorum. Oho. yüz sekiz. Son teklif yüz on beş. Kabul ettiler. Şimdi nerede oynatacağım ben Lukaku'yu? Neyse gelsin de en azından gerçek hayattaki gibi olur. Lan Lukaku nasıl bakış lan? Korkuttu ya. Evet arkadaşlar, kadromuzda bu şekilde, durdurup bakabilirsiniz. Bu şekilde yapabildim. Hakimi defans oynatıyorum. Dybala ve Salah da böyle oldu. Biraz Lukaku'nun gelmesi planlarımızı alt üst etti ama kadro bu şekilde. Belki bir iki kişi daha satılan olur. Hakan Çalhanoğlu gitti büyük ihtimal. Evet, gitmiş, Barcelona'ya gitti. Ben de hayaldir diye bıraktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar da takıma gelenler ve gidenler. Durdurup bakabilirsiniz. Hakan Çalhanoğlu otuz sekiz milyon euroya gitti.
Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, D grubunda da Şampiyonlar Ligi'ne Real Madrid, Shakhtar Donetsk ve Groningen var. Hiç dur durmadan hemen Ocak ayına simüle edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ocak ayındayız. Inter Lig'de birinci. Şampiyonlar Ligi'nde de başlaması. Ve aa inanamıyorum. Direkt <laughs> elenmişiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nden elendiğimiz için sezon sonuna simüle ediyoruz. Evet arkadaşlar, Haziran ayındayız. Inter birinci. Ligde şampiyon olduk. Süper Kupa'ya bakalım. Inter kazanmış. Güzel. Coppa Italia. Nerede elendik biz? Napoli'ye elenmişiz. Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid beş sıfır. Aman ya Rabbi. Real bizim gruptan çıkıp şampiyon olmuş. Milan'da UEFA Avrupa Ligi'ni almış. Konferans Ligi'ni kim almış? Tottenham almış. Diğer sezona geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sezondayız. Inter E grubunda Şampiyonlar Ligi'nde, Manchester United, Leverkusen, Dinamo Kiev'in grubunda. Hemen Ocak ayına simüle ediyoruz. Evet arkadaşlar, Ocak'tayız. Inter ikinci sırada. Hemen Şampiyonlar Ligi'ne geçelim. Ve Inter E grubunu birinci tamamlıyor. Evet arkadaşlar, son on altıda rakibimiz Atletico Madrid. Bakalım geçebileceğiz mi? Hemen simüle edelim. iki iki kalmışız. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Hemen simüle edelim. Bu takıma güvendik. Transfer yapmadık. Ve Atletico'yu zor da olsa eledi. Abi bu takım ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, çeyrek finalde rakibimiz ezeli rekabet Milan. İlk maç iki takımın da evinde. Hemen simüle edelim. Ve yeniyoruz. Güzel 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 güzel. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Hemen simüle edelim. Bu takımın eleneceğini artık düşünmüyorum. Çünkü çok güçlüyüz yani. Şu kad şu üçlünün güzelliğine bak ya.
Ve iki sıfırla geçiyoruz Milan'ı. Evet arkadaşlar, yarı finaldeyiz artık. Borussia Dortmund, Haaland'lı Dortmund'a karşı ilk maç evimizde iki bir kazanıyoruz. Süper. Evet arkadaşlar, finalden önceki son adım. İlk maçı iki bir kazandık. Bakalım eleyip finale gidebilecek miyiz? Hemen simüle ediyoruz. Ve bir bir ile Dortmund eleniyor. Finaldeyiz. Evet arkadaşlar, final maçındayız. Muhammed Salah görüntüde. Lautaro Martinez ve Real Madrid'li futbolcular. Bıktık Real'i finalde görmekten artık. Oyunda da böyle ya, sürekli. Ve Inter'in efsanesi Şişko Ronaldo. Ve evet, maça Real Madrid başladı. Lautaro'nun önünde kaldı. Lautaro Martinez attı. Gol. Lautaro Martinez. Lautaro'nun önüne Lot Lautaro attı. Lautaro Martinez iki sıfır. Arjantinli attı. Muhammed Salah attı. Muhammed Salah üç sıfır yapıyor. Muhammed Salah kaptı. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Ve kim attı? Gabriel Jesus. Ve şampiyon Inter. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Inter oluyor. dört bir Real Madrid'i yeniyoruz. Ağlama ağlama. Lautaro Martinez. Bu kupa onun. Bu adam kazandı ya. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nin kazananı Inter oluyor. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Hangi takımı istiyorsanız, hangi takımlıysanız yazın hepsini arkadaşlar. Tüm hepsini yapacağız.
Muhammed Salah, Skriniar ve Şampiyonlar Ligi bu sefer penaltıya da kalmadık. Inter'e. Inter ilk sezonu nasıl yani? Ya ikili forvet hep böyle oluyor. İkili forvet. Lukaku, Lukaku'yu satınca bak böyle güzel bir şampiyonluk geldi. Lukaku artık koşamadı mı ne yaptıysa. Ve Skriniar Real'in sahasında, Real'in evinde Şampiyonlar Ligi kupasını alıyoruz. Videoyu da böyle noktalıyoruz arkadaşlar. Ve mükemmel bir atmosfer. Şampiyonlar Ligi Inter'in. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.